Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu ne arkadaşlar? Celal. <laughs> Aras bu ne? <laughs> Ha, arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Avatar.
Yanımda Celal, Aras ve ben varım. Aras A blok, Celal C blok hadi. C blok hadi.
Ne oldu?
Arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Ne oldu lan?
Aleykümselam. Arkadaşlar A blok, C blok ve D blok yeniledim.
Bakın.
Yukarı çıkın.
Çık.
Sen yukarı çık.
Ben mi?
Aras, Celal sen C blok çık.
Oha.
He, Cemre'nin çatısı mı?
Her katta her katta bir şey var lan.
Evet onu ben yaptım. C blok çık Celal, C blok.
Cemre'nin çatısı mı?
Evet çatıya çık. Arkadaşlar ben de göstereyim D bloğu size.
Selam.
D bloğu da böyle yaptım arkadaşlar.
Git lan git lan.
D blok böyle arkadaşlar bakın. Aras beğendin mi?
Ne yapıyorsunuz siz?
Aras beğendin mi?
Evet.
Ama Aras sen neden bizi A bloktan kovuyorsun?
Kovmuyorum.
Git buradan diyorsun sürekli. Bak Celal'inki de böyle arkadaşlar. C blok böyle. Lan bir çık. Önümü göremiyorum senin yüzünden.
Git lan. Git lan.
Bu işte gücü var.
Arkadaşlar ben hepsini zaten ben yaptığım için hepsini biliyorum. Sadece size gösteriyorum. Bu arada neden benim elim farklı? Çünkü ben D A blokta böyle işte arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
A blokta böyle işte arkadaşlar. Arkadaşlar benim elim neden bu kadar şey?
Ya ne yapıyorsun lan?
Celal bağırma, Celal bağırma.
Ya bu ne geçilmiyor ha?
Arkadaşlar benim bak ben Minecraft Bacon oldum. Minecraft Bacon. Bakın. Minecraft Bacon'ım ben. Minecraft Bacon.
Ben de söyleyeyim. Ya bir de
Ne oldu?
ya bir de ya bir de gitmiş otuz bir tane şey ekmek şey koymuş.
Sandığa mı?
Evet.
Ya ne olmuş yani?
Abi sandık da yapmışsın.
Ne olmuş yani şey yani? Normal moda alın.
Ciddi misin sen?
Ne bakıyorsun lan?
altmış dört ben saymadım ki, ben nereden bileyim Allah Allah. Aa bu Celal'inmiş. Ha bu Celal'miş lan.
Bu sandık benim için mi yaptın?
Hayır hayır bu A blok. C blok seninki.
Ya Celal.
C blok seninki Celal.
Şu üstündekini çıkarsana, çok kötü duruyorsun.
C blok, C blok iki.
Kim?
Celal üstündekini çıkarsın, çok kötü duruyor.
Celal üstündeki çıkarmayı bilmiyor ki. Celal.
Na, e çıkarsın.
A blokta C blok şey sandık koydun mu?
Koydum tabi. Hepsini koydum.
Evet koydum.
Ben
Bu ne?
Merhaba inek. İnek nerede? Hayır. İneği kovmuşlar.
Tavuğu aldım.
İnek mi? O evin içine giren inek miydi yoksa? İyi Aras, ben oyunu sildim ya, bu başka dünya Aras.
Ha başka mı? Tamam.
Arkadaşlar tam
Merhaba kedi.
Ben Pokemon!
Arkadaşlar benim telefonum sıfırlandığı için başka dünya açtım.
Ben Pokemon!
Brawl Stars hesabımı alamadım. Ama Roblox hesabımı falan hepsini aldım zaten.
Ben. Nasıl?
Hayır. Kedi kaçtı.
Kedi mi kaçtı?
Hepsi şu blok yüzünden. Hepsi bu blok yüzünden.
Hangi blok?
Bu. Bundan ikisini
Lan oğlum bu ne? Omzun, omzun altında şey blok taşıyorsun lan. Koltuğun altında, pardon koltuk altında, bu ne ya?
Oğlum ben sinirliyim.
<laughs> Oğlum koltuk altından blok alıyorsun lan.
Git lan.
Ne bakıyorsun lan?
Sus lan. Bir de boyun da kısa sıska. Bir de boyun, bir de boyun kısa sıska. Bir de zayıf sıska.
Sıska sıska. Ne bakıyorsun?
Allah madene.
Madene.
Maden, madene düştüm. Arkadaşlar B vlog.
Allah! Allah!
Gülü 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 gülü.
Ne oldu lan?
Aşağı atladım.
Aa! Oy bu bu adam arası otuz üç.
Adam Aras otuz üç diyor ya. <laughs> Adam Aras otuz üç.
Gel buraya.
<laughs> Lan. Aras, Aras be, beni bir rahat bırak, arkadaşlara bir şey duyuracağım. Lan rahat bırak beni.
Oy.
Arkadaşlar yarın Celal'in doğum günü bu arada. Ve size şöyle bir şey diyeceğim. bir Ağustos'ta arkadaşlar, bir Ağustos'ta Minecraft'ta beraber şey görüşebiliriz arkadaşlar. Minecraft'ta beraber fotoğraf çekinebiliriz. Video çekinebiliriz. Onun için arkadaşlar ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Ben de varım.
Evet sen de varsın tabi. Herkes var tabi. Herkes herkes. Ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Ara var.
Celal bir susar mısın? Arkadaşlar ne yapacaksınız biliyor musunuz? İlk önce yorumlarda Minecraft isminizi yazıp onu bir Ağustos'a kadar şey atacaksınız yoruma. bir Ağustos'ta inşallah resim çekinebileceğiz.
Bir saniye. Bir saniye.
Heh.
Arkadaşlar bakın bak benim dişim ağrıyor. Sizler için video çekiyorum.
Yani. Şu an nasıl emek verdiğimizi düşünün arkadaşlar. Mesela telefonun şu anda şarjı yok. Ben şu an ayakta video çekiyorum. Oturamıyorum. Yoksa Aras beni duymayacak.
Yoksa
Hem arkadaşlar lan yapma ya artık.
Hoş böyle bıcı bırak. O da dedi. Hoş böyle bıcı bırak.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Yorumlara bir Ağustos'a kadar Minecraft isminizi yazın. Ve bir Ağustos'ta resim çekineceğiz. Beraber oyun oynarız. Video çekeriz arkadaşlar. bir Ağustos'ta.
Abartmayın.
on beş kişi değil de.
Arkadaşlar Discord'unuz lazım.
Be.
Arkadaşlar Discord'unuz lazım.
Şu tipe bakar mısın? Şu tipe bak Allah'ını seversen. Şu tipe bakar mısın ya? Ya şu tipe bak ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. O koltuk altında makas tutuyor ya. Bir Ağustos'a kadar arkadaşlar, bir Ağustos'a kadar süreniz var. Yorumları yazın. Bence bu fırsatı kaçırmayın. Zaten şey bugün on Temmuz. Toplamda yirmi iki gün var daha arkadaşlar. yirmi iki güne kadar bence bu süreyi tamamlayabilirsiniz. Bu fırsatı kaçırmayın. yirmi iki gün sonra yani yorumlara yazın artık bir zahmet arkadaşlar. Yorumlara yazın. Hiç kimse yorum yazmıyor. Geçen Atatürk çizdim dedim arkadaşlar. Yorum ekliyorum elli, elli kere o videoya giriyorum, yorum sıfır. Topluluğa giriyorum, yorum sıfır. Kimse yorum yazmıyor. Birisi de kötü yorum atmış. Yani arkadaşlar lütfen birazcık yorum atın. yirmi iki güne kadar bence bu işi tamamlayabilirsiniz mesela arkadaşlar. Bak oyun davetinde T-Slicer, Doruk abim, Only bu Celal'in eski Aras Dark zaten o Aras. Doruk abime bir ziyaret. Doruk abime herhalde Minecraft'ı davet ediyorum onu. Lan bir dur lan, lan bir vurma lan. Lan bir vurma lan. Vurma. Şş, gel buraya. Ha? Vurma bana, iki saatte bana vuruyor ya. Şurada bir şey anlatıyoruz Allah Allah. Vurma ya o zaman. Ya vurmazsın ya. İyi kapıyı kapattı bizde. Ha. Ha. Ha, aşağı düşmüş. He. Hop suya atlayamadım. Senin yüzünden, senin yüzünden suya atlayamadım lan. Yemin ediyorum salak bu çocuk ya. Gitti yukarı çıktı, buradan aşağı atladı ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Sen demin golemi öldürdün ha. Ulan ben sana şimdi ceza vermem mi? Ben şimdi sana ceza vermem mi? Ha? Ha? Ne oldu lan? Ha? Şimdi zombilerle baş edebilir misin acaba? Ha? Huzurlu moda aldı. İster yalvar, almayacağım huzurlu moda. İşte böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Bakınsana. Baksana. Celal de her şeyi mahvetmiş zaten. Ulan zombi. Gel lan buraya. Lan. Dur. Bana yemek lazım, yemek lazım, yemek yemem lazım. Bir dakika, zombi gelemez buraya ya. Zombi gelir mi? Bence gelemez. Gelemez ki, gelemez ki. Allah, creeper var. Aa! Aa! Creeper! Creeper! Kapıyı açmayın bak zombiler. Zombiler diyorum ya. Köylüler sakın kapıyı açmayın. Orada zombi, creeper vardı. Ya arkadaşlar şimdi creeper patlar matlar, o yüzden huzurlu moda alayım hadi, tamam hadi. Huzurlu moda aldım. Şimdi bir yer patlamasın. Köye zarar gelmesin yani.
Yukarı bak lan. Şu tipe bak ya. Şu tipe bak Allah'ını seversen. Bu ne ya? Bu ne? Arkadaşlar şimdi o bana vuruyor ya. Şimdi o bana vurması. Şimdi o bana vuramaz. Bak şimdi bak yine geldi. Yine geldi. Yine geldi. Şimdi o ben onu yapacağımı biliyorum. Aa, bana vuramazsın bir daha. Ha. Elimde taşıyayım bunu da. Elimde taşıyayım bunu da. Ne olur ne olmaz. Altın elmamı da alayım ben. Şimdi o şimdi intikam almaya gelir. Bir şey yapar. Şimdi intikam almaya gelebilir. Hop. Al bunları. Şunu al. Hepsini al abi. Hepsini al. Şimdi eşyamı falan almasın o. Tamamdır. Hop. Arkadaşlar hepsini aldım. Eşyamı falan alabilir çünkü. Eşyamı almasına asla izin veremem. O yüzden ben de altın elmamı da aldım. Büyülü altın elma arkadaşlar. Şimdi o bana şimdi o bana sataşabilecek mi acaba? Nerede o? Oyuna mı çıktı? Bakayım. Oyundan çıkmadı ya. Lan vurma. Mehmet Celal dokuz tarafından katledildi. Nerede lan? Neredesin? Abi bu abi bu hmm, nerede ya bu? Allah Allah. Allah Allah. Yoksa bana küstü mü? Arkadaş yoksa bana küstü mü? Aras ben de küsmedin değil mi lan? Aras ben de küstüysen var ya özür dilerim. Aras özür dilerim ya. Neredesin? Aras. Aras. Neredesin? Özür dilerim. Aras neredesin? Arkadaş o da bana vuruyordu ama. Sana ne diyor? Allah. Ok bana küstü galiba. Arkadaş o bana küstü galiba. Özür dilerim ya. Özür dilerim. Ama ama sinirlendim. Ama sinirlendim. Tamam arkadaşlar. Aras zaten anlayışlı bir çocuk. Ben onu çok seviyorum. O bana küsse bile ben onu çok seviyorum arkadaşlar. Nerede şimdi? A, A bloktayım demişti. E, ismi yazmıyor. İsmin yazmıyor Aras. Ha.
A bloktayım dedi. Ah! Ah! Tamam, istediğin kadar vur. Tamam. İstediğin kadar vur. İstediğin kadar vur. Allah yandık şimdi. İstediğin kadar vur bana. Vur bana, istediğin kadar vur. Vur ya. Vur. Vur vur. Aras, sana bir şey diyeceğim. Aras A bloktan denize atlayabilir misin? Tanur. Aras A bloktan denize atlayabilir misin? Şimdi A bloktan arkadaşlar denize atlamaya çalışıyor. Oo, bayağı zor. Bence zor arkadaşlar. A bloktan biz nasıl atlayacağız? Burası da B blok, A blok. Abi A blok burası da. İmkansıza yakın vallahi ya. Vurayım dene bir. Şş, Aras, Aras A blok burada. B blok orası. Orası C blok. Aras, Aras o C blok. Aras. Aras o C blok. Burası C blok. Ar Aras vurma. C bloktan atlanır zaten. Yani C bloktan atlanır zaten. C bloktan atlamak çok kolay. Arkadaşlar nerede ya? Devem yok benim, devem.
Ben de ben diyorum.
Aa doğru ya, bu başka bir dünya. Burası şey deve dünyası değil ki. Yani deve olur ama bu dünyamızda devemiz yok. Celal Aras benimle küstü, sonra barıştık. Aras'a ben şey öldürdüm. Bana çok vurduğu için ben de ona şey hmm, şey o bana çok vurduğu için ben de kılıç Aras'ı öldürdüm. Sonra da bana küstü ama barıştık. Celal gene sattın bizi. Doğru, ben T P atayım. Aras'a T P atayım. Lan Aras! Sen de mi buradaydın Aras? Aras yedim seni Aras.
Baba aldı kukini.
Gel denizde gezek. Denizde Denize birazcık kestirelim ya. Şöyle birazcık kestirelim Aras ya. Denize şöyle geçelim. Kestirelim. Aras neredesin? Aa Aras or oradaki denize mi gittin? Allah! Abi. Abi.
C blok. Tamamdır. D blok ve C blok çok güzel görünüyor. Aras. Neredesin Aras? Aras var ya. Tam da mavi, tam denizin tam mavi tarafındasın ha. Tam da denizin mavi tarafındasın Aras. Aras bak. Golem. Golem bile Golem bile denize girmiş. Golem bile denize girmiş. Çok sıcak diyor demek ki. Allah Allah, denizden çıktı. Denize nasıl çıkarsın?
Sana.
Aras bana bilerek vuruyormuş arkadaşlar. Aras, bu masalı arkadaşlarla paylaşmak ister misin? Bu hikayeyi.
Evet. Evet. Arkadaşlar beni oyundan attı tabii.
Evet. Her seferinde atıyor zaten oyundan. Ben tabii mal mal bekliyorum seni.
E sen aramıyorsun ki.
Aras ama Aras beğendi değil mi?
Şimdi
Aras abi o beğendi mi peki?
şimdi bak dişimin içine yarısından çok et girmiş.
Oha.
Onu çıkardım.
Oha. Aras.
Kürdanla çatalla çıkardım.
Oha.
Heh.
Şey abi o sevdin mi? Abi için nasıl emek harcadım sana.
Evet ama en çok beş dakika falan sürdü.
Aras video şu anda on altı dakika oldu.
Videodasın değil mi?
Şu an videodayım tabi. Abi bunlar beni bitiriyor, çok güzel. Aras sen ruh kumunu biliyor musun?
Yok. Aa hızlı koşturan onu biliyorum.
Hızlı koşturan buz değil miydi?
O da
Aras bak şimdi bak. Bak yaratıcı moda geçiyorum. Yaratıcı moda geçiyorum. Ruh kumunu bak ne yapıyor? Bak.
Aa,
Dur bir dakika.
bekle. Ben şeye bineceğim.
Ne oldu?
Şeye bindim.
Deveye mi?
Şey ben şey e, ben ha, tamam buldum. Değil lan. Heh. Bekle sakın yaratıcı moddan çıkma.
Niye?
Ben kendime deve ben kendime deve alacağım.
Eğer alman lazım. Eğer eğer.
Ben
Ha tamam oldu. Aras bak ruh kumunu suya yapınca ne oluyor biliyor musun? Bak böyle zıplatıyor seni bak. Gördün mü bak.
Lokum.
Aras bak. Ruh kumuyla böyle seni zıplatıyor.
Nerede? Nasıl?
Ruh kumunu şey suyun altına koyuyorsun yaratıcı modda. Ve baloncuk çıkıyor. Baloncuk da seni yukarı çıkartıyor.
Abi suyun içinde gidemiyor.
Gider.
Hayır. Hayır.
Mandalina.
Aras
Çık. Gel gidelim.
Mandalina.
Aras bu arada benim bir tane karabaşım vardı. Benim e, şey Aras sen şey kahverengi kurt yapmayı biliyor musun? Bir keresinde bana bir keresinde bana kahverengi kurt gelmişti.
Gel buraya.
O da karabaş. Bir tane de beyaz kurt vardı zaten onu biliyorsunuz.
Bir şey diyeceğim.
O da pamuktu.
Benim binamın yanına bir tane odun koyar, ay bir
Pamuk benim köpeğimde.
Hı.
tane tahta koyar mısın? Ona bağlayacağım da bunu.
Ne? Ne?
Benim binamın yanına bir tane şey koyar mısın? Ha, oraya şey koysana.
Çit mi?
Buraya bir tane tahta koy.
Aras tahta koymana Aras tahta koymana gerek yok.
Evet, ondan koy, bağlayacağım.
Böyle bağlayabilirsin. Eğer eğer şey hep şey elinde olacak, buraya tutunacaksın. Duvara tıkla bağlarsın. Duvara tıkla bağlarsın. Ama elinde ip olması lazım. Duvara tıkla.
Al.
Olmuyor mu? Bende oluyordu.
Ne?
Oluyordu bende.
Şaşırın.
Al tıklıyor.
Dur ben çit.
On
Dur ben çit
Lan!
kaşığına.
alıyorum.
Olmaz
Lan deve
Dur ben.
olmaz.
yok. Heh burada.
Dur çit alıyorum ben.
Ben de diyorum niye bağlandım?
Dur ben çit alıyorum tamam.
Gel. Gel oğlum.
Ara. Aras gel bak şu kapıyı kırayım ben. Deve de şey içeri girsin. Olur mu? Deve içeri girsin.
Dani, Dani, Dani.
Hayır hayır kırma kırma.
Tamam gel.
İki saat bir de çıkarmakla uğraşırız onu.
Tamam hadi bağlı, bağla hadi. Bağla, çit yaptım.
Zombiler, zombiler bunu öldürür mü?
Öldürmez. Zombiler sadece köylüyü ve bizi öldürür.
Ay bunun canı da azalmış. Kıyamam ben sana.
Şey vur.
Aa ben bunları ben bunları kıracağım.
Kaktüs.
Canını azaltıyor.
Kaktüsle yiyorlar. Bu arada kaktüs ona değince kaktüs şey öldürüyor. Sen vurdun mu sen şey deveye?
Evet kaktüse değdi.
İlk sesi.
Aras şu anda ben huzurlu modda olduğum için şu anda zombiler yok. Zombileri unut şu anda.
Ya bir şey diyeceğim, ben bu kaktüsü atamıyorum.
At. Atamıyor mu?
Ee,
Nuh. Nuh B beş yüz altmış beş altı yüz elli sekiz doksan dokuz. Böyle isim mi olur lan?
ben işte bu Koymadım ki, oyun kendi kendine koydu.
<laughs> İsmini değiştirmek için iki saat uğraşacaktın zaten. Aras videoyu bitirelim mi artık?
Ya ben bunu atamıyorum ya.
Aras onu attıktan sonra videoyu bitirelim mi? yirmi dakika olmuş.
Tamam.
Tamam hadi.
Ama dur, ben koyacağım.
Tamam koy bakayım. Arkadaşlar videodayım hala. Yay ve oku aldım. Bu ne lan? Bu nasıl bir ay? İyileşme oku.
İstiyorsan kendine zehirli ok alabilirsin.
Bir dakika.
Ben yanlış ok almışım.
Bir dakika şimdi ben size... Aa iyileşti ben canım arttı.
Ondan da koyabilirsin. Ben karışmam.
Bu arada şey bu düşmanların canını mı arttırıyor?
Herhalde öyle.
Deneyeceğim vallahi ben. Şşş. Lan zombi, zombi diyorum. Köylü git. Tamamdır.
Bir tane kamp ateşi alacağım.
Kamp ateşi var zaten. Kamp, kamp ateşi var zaten.
Yedek alacağım, yedek.
Yedek tamam. Çünkü şey binada var. Evet arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Daha fazla Minecraft için lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Aras sen de bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay.